Herkese merhaba. Bugün sizlere Clash Royale'de nasıl hile yapacağız, gem hilesi, coin hilesi yapacağız onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak profilimize tıklayıp buradaki kullanıcı ismimizi kopyalıyoruz. Sonrasında hileyi yapacağımız siteye gidiyoruz. Sitemizin ismi hilediyarı.com. Bu siteye ulaşmak için web adresi arama kısmına Clash Royale Hile Diyarı yazıyoruz. Hilediyarı.com zaten ilk başta karşımıza çıkıyor. Clash Royale ücretsiz para hilesi kısmına tıklıyoruz. Ve açılan sayfada bize yapacağımız adımları gösteriyor. Yapacağımız adımlarda buradaki adımların bir tanesini bile es geçerseniz hile tarafınıza bakiyenize eklenmiyor. Şimdi burada hileye git kısmına tıklıyoruz. Burada Generate Gems Now diyoruz arkadaşlar. Sonrasında Clash Royale Username kısmına kopyalanan ismimizi yapıştırıyoruz. Android kısmına şu an bir dakika sanırım. Şöyle gelelim. Evet, ID'mizi kopyalamış. ID'mizi kopyaladıktan sonra Connect kısmına tıklıyoruz. Şu an kullanıcı bağlandı diyor. Ve gem seçiyoruz arkadaşlar. Coin kısmını. Şöyle 2'de sandık seçelim. Generate diyoruz. Bu tarz oyunların hilesini hilediyarı.com'dan kolayca bulabilirsiniz arkadaşlar. PUBG, Clash of Clans, Boom Beach gibi oyunların hilesini hilediyarı.com'dan temin edebilirsiniz. Şu an yükleniyor. Birazcık zaman alıyor arkadaşlar. Kolay değil çünkü altının falan işlenmesi. Beklemedeyiz. Ve şu an Anti-Bot Protection diyor. Robot olup olmadığımızı doğrulamak istiyor. Verify kısmına tıklıyoruz, doğrula butonuna. Sonrasında buradan bir uygulama indirmemiz gerekiyor. Eğer bir uygulamada çalışmazsa ikinci bir uygulamayı indirerek deneme yapabilirsiniz. Ben VPN Proxy'yi indireceğim. İndirdiğimiz uygulamada 1 ila 3 dakika arası kalmamız gerekiyor. Açılacak. Evet, Play Store ekranına yönlendirdi. Şöyle tıklayıp uygulamamızı yüklüyoruz.
Uygulamamızın yüklenmesi biraz zaman alabilir. Şey yapmayın. Şu an hızlıca yükleniyor. Şöyle bakalım. Aynen. %13 diye ilerliyor. Uygulamadaki böyle hileyi yaparkenki adımları lütfen doğru tamamlayın. Tamamlamaması halinde tamamlamazsanız hilemiz aktifleşmiyor. Hilediyari.com'dan yine Clash Royale'in hilesini hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Adımları tamamlayıp onayı da geçtikten sonra hilemiz çalışacaktır. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Bu tarz uygulamaların, örneğin bunu yükledik, doğrulama çalışmadı. İkinci bir uygulamayı yükleyerek de hileyi çalıştırabilirsiniz. Bazı zamanlarda numara onaylama da istiyor. Numaranızı da ücretsiz bir şekilde girdikten sonra SMS onayından geçebilirsiniz. Şimdi şu an yüklendi. Aç kısmına tıklıyoruz. Şu an 19.37. Ben bir dakikaya yaklaşık bekleyeceğim. İçerisinde dolaşıp sonrasında da oyunumuza yöneleceğiz. Uygulamanın içerisinde geziniyoruz arkadaşlar. Şöyle yanlış yere bastım. Geziniyoruz, bekliyoruz ve 19.38 oldu. Şimdi gelin doğrulamadan geçmiş miyiz bakalım. Doğrulama ekranına geliyoruz. Şöyle bir yenileyelim arkadaşlar. Bazen takılabiliyor. Evet, gördüğünüz üzere onaylandı. Şimdi oyunumuza tekrar giriş yapalım. Onaylandı ekranını gördükten sonra uygulamaya giriş, oyuna giriş yapabilirsiniz. Bu tarz popüler oyunların da hilesini yine söylediğim gibi hilediyari.com'da kolayca bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere elmaslarımız gelmeye başladı. Siz de bu oyunda hızlı bir şekilde yükselmek için hilediyari.com'dan hileyi ücretsiz bir şekilde aktifleştirebilirsiniz. Diğer oyunların hilelerini vesaire de hilediyari.com'da bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.